Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size arka mafsal nasıl sökülür size onu göstereceğim. Bu benim kendi şahsi motorum 650 çıta. Yani normal bunu normal klasik yapacağız. İşte motorumuz biraz kirli ama idare edin, yapacak bir şey yok. Egzozumuz yapılı. 200 karbüratör var. 150 kapak var. Gördüğünüz gibi. Böyle. Devam. Arka mafsal yolda gittiği yerde kırıldı. Size onu da göstereyim. Arka mafsal yolda kırdı. Yani bu dandik bir şeymiş normalde da. Başka birileri çıkıyor mafsalın üstüne zıplıyor, kırılmıyor. Biz zıpladık. Bizim ayaklığımız da kırıldı, mafsalımız da. Bizim eski mafsalımız vardı. Size onu da göstereyim. <clears throat> Eski mafsalımızın burçları öldü. Onları çaktırdık. Bu sağlam, bunu kullanacağız. Bu bizim kendi normal hem bindiğimiz hem de yarıştığımız motor. Size o şeyi de göstereceğim. Bu yeni burç. Burçları çaktırdık. Bu da benim <coughs> kendi yarışlık şase. Bunda videoları zaman zaman gelecek. Kısa kısa. Beklemede kalın. Devam. Sökme aşamasına devam. Arkadaşlar şu an sökmeye başladık. Size göstereyim. Arka lastiğini zoomladım. Şu an cıvatasını söktüm. Şimdi buradan önce lastiği sökeceksiniz. Lastiği söktükten sonra burcu. Size yavaş yavaş kesik kesik size göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi. Devam. Bakalım. Hatta durun. Çıkarttım bunu buraya. Takımlarımız burada. Benim kendi şahsi takımlarım var. Sizin kendi takımlarınız yoksa motorcuda değiştirin. Eğer varsa da siz kendiniz değişin. Evet. Çek kardeşim benim. Benim yarım. Şu an düştü. Lastik çıktı demektir.
Arkaya çeker misin? Şu an balata da işte kampana dağıldı şu an. Şu an lastiğimizi çıkarttık gördüğünüz gibi. Burada gaz. Hava çok soğuk. Bu 16 17 mi? Hangi takım 17'miş? Ya 16 ya 17. Bunlar 17 mi? 16 daha 16. Burayı göster istersen arkadaşlara. Şu an göstereyim, civatası söktükten sonra burada bir civata var. Egzozun civatası. O bağlantıyı söktükten sonra böyle mafsal çıkar. Havalar eksi 100. Yani eksilerin altında şu an Gaziantep'teyiz. Yani havalar çok soğuk. Ve biz bu havada bile sizler için video çıkartıyoruz. Yani bu havada bile sizlere sırf video çıkartıyoruz. Sırf sizler evinizde oturun izleyin diye. Evet arkadaşlar, şu an telefonu ben aldım. Az önce şarjımız azalmış. Şarjımızı doldurduk, geldik. Şu an gördüğünüz gibi söküyoruz. Ve takımı nereye koyduğumu unuttum. Az önce takımı nereye koydum? Motorun üzerindemiş, buradamış. Evet, şu an size nasıl sökülüyor onu göstereceğim. Şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefonumuzun şarjı bitmişti. Dediğim gibi civata şu an söküldü. Kusura bakmayın motorumuzun pisliğinden. Şu an burada havalar yağışlı olduğu için uğraşamıyoruz. Daha doğrusu sökemiyoruz. Civatalarınızı bizim gibi atmayın. Şu an biz ambarda söktüğümüz gibi kaybolmaz burada. Ve siz kaybetmeyin. Kaybederseniz çok sıkıntı yaşarsınız. Kaç bu 15'miş. Bu 15. Ve şu an bizde 15 var mı? Bir bakalım. Herhangi bir lokma olur, takım olur. Bu 14. Bu 14 arkadaşlar. Hava burada çok soğuk, eksilerde.
Herhangi bir 15 lokma da olur mu? Kaç bu? 14. Bir de 15 lazım. 16. 16 lokma. Cumali 15 yok mu?
Neresi?
Hı, tamam. Dayı mafsalınki 15 ya. Buranınki.
Ben oraya 15 tane der ki 15 tane şey yok burada.
Öbür tarafım sökecek.
Öbür tarafı
Ama öbür tarafı söktüm geri gideyim. Öbür taraf kaç? 16 olması lazım değil mi? Evet. Geldik şu an egzoza. Yok lan 17'miş la. Arkadaşlar bunu böyle sökeceksiniz ama zor sökülüyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu civatayı gördüğünüz gibi. Bunu söktüm. Sıkıntı olmuyor. Elimdeki pardon 16'mış.
belki bir daha
17 burada. Gevşemedi. Bunu da söktüm böyle. Üstümüz başımıza battı ama sırf sizler için. Arka mafsalı sökmeniz için egzoz bağlantısını sökmeniz lazım.
şu motora vereyim mi? Motoru halledeyim mi motoru? Az şey oldu, az. Şeyi de harkamı. Eski olsa da eski şeyi de harap.
Ne?
Şu demir var ya, yan demir. Ama no konforuya sıfır yazıyor ya.
He.
Ona.
Olur. Gördüğünüz gibi şu an onu da söktük.
Motoru satayım sana.
Buna vuracaksınız. Buna bir itici güçle iteceksiniz. O gider zaten. Şu an biz takımımızı alalım. Bize çekişme hiç olmadığı için zılcıla vuracağız. Bunu da aldık. Gördüğünüz gibi.
Varsa çekiç, tornavida evde varsa onunla ittirebilirsiniz.
Bir şey gelmiyor niye bir şey yemedin? Ne oldu? Oha dedim. Koltuklarını nereden buldun sen?
Gördüğünüz gibi. Evet, o koltuk dedikleri <laughs> orada ikisi koltuklar. Şu an egzoz şu an boşta. Mafsalla şu an boşta. Amortisörü çıkarttık bak. Amortisörü çıkartırız, pat kendi düşer zaten de. Bunun arasında pul var. Dikkat edin. Pul var bak. Düşecek. Pulların hepsi araya girecek. Hatta çift pul varmış. Bir tane değil, çift var. Bak o da yere düştü. Bunların hepsi. Gördüğünüz gibi. Cumali kardeşim gel bana bir yardım etsene dayı. Gel telefon tut abi, hemen sökeyim. Gördüğünüz gibi. Bugün belki sizler için motorda yıkarız.
Neyse onu gel buradan çekeceksin.
Neyi?
Getir telefonu ona bir
Gördüğünüz gibi işte böyle. Belki size motoru yaptıktan sonra bir iki tur yapar, videosunu çeker sizlere atarım. Buradan da çekebilirsiniz, karşıdan da çekebilirsiniz. Yani fark etmiyor. Gördüğünüz gibi. Bu Falcon. Civatayı çıkarttıktan sonra sizlere gösteririm. Şu an gördüğünüz gibi az bir şey burcu gittim ama elim donuyor şu an, hava çok soğuk. Amortisörler zaten tutuyor. Onu itici güçle ittikten sonra çevirin bunu sadece. Motora ayağınızı koyun. Zaten bak yeni geldi. Bir karış. Şu an gelmiyor ama neredeyse çıktı. Gördüğünüz gibi.
Devamını zaten ekleyeceğim. Bunu çıkarttıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben civatayı şu an çıkarttım. Civatalar burada. Gördüğün gibi. Şu an burada bizim onluk civatalar var. Onları sökelim. Burada. Bir tane burada var. Gördüğünüz gibi. Devam. Çıktı bak bu civatası yerde. Ve siz tek başınıza değiştirmeyin. Elinizden geldiği kadar. Gevşemiyor şu an. İkinci civatası da şu an çıktı elimde. Gördüğünüz gibi bağlantı da çıktı. Şu an hiçbir şeyimiz kalmadı. Şu an bu pat kendisi zaten yere düşüyor.
Ayşe bana geldi mi?
Şu an o da çıktı. Ve bu tarafı da çekti mi yerdedir. Bakın gördüğünüz gibi. Aa, çıktı şu an. Bu aa bak düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Balata şimdi çıkartmayı unutmayın. Biz çıkartmadık ama siz isterseniz çıkartın. Şu an çıkarttı ve geldi şu an elimizde. Evet. Şu an çıkarttık. Gördüğünüz gibi.
Devam. Taktığımda görüşürüz. Şu an bu kadarlıktı. Siz de böyle yaparak sökebilirsiniz ama tek başına denemeyin. Ve evlerde kesinlikle denemeyin. <laughs> İki kişi deneyin. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an söktük gördüğünüz gibi. Yeni mafsalımız şu an burada. Siz iki de ölürse hiç boşuna mafsalı değiştirmeyin. Gidin burçlarını değiştirin. Daha ucuza geliyor.
Usta masrafı.
<laughs> Şu an söktük gördüğünüz gibi. Yani eskisi orada arkadaşlar. Biz bunu niye söktük? Biz normalde sökmezdik. Yarın yarışımız var. Yarışımız olduğu için biz yarışmayacaktık. Sonuçta adamlara mahcup olmayalım diye söktük. Ve şu an zincirimizi de zeytinyağına koyacağız. Sabaha kadar kalır. Sabahleyin düzerim. Bunun videosunu yapar, YouTube'a atarım. Herhalde belki yarış videosunu da çeker atarım. Hiç belli olmaz. Atmayabilirim, atabilirim. Eğer yarış videosunu izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Gerekeni zaten ben şey yaparım. Yarış videosunu izliyorsanız ben çekerim. Gerekirse 2-3 arkadaşla çeker. Kalkışı, ortayı ve bitişi çeker size atarız. Böyle devam. Elinize <laughs> diyorum. Parça size lazımsa çıkma ve size nasıl söyleyeyim. İşte parça isteyen varsa sıfır çıkma isteyen varsa ben Instagram hesabına ulaşsın. Ben gerekirse gönderirim, sıkıntı yok. Bu bizim işte şu anlık yarış motorumuz. Yarın bununla işte bir yarışımız var. Yeni koltuklarımız burada. Yeni diyorum, eski koltuklarımız burada. Bu da bizim şasemiz. Bunun da yakında yarış videoları gelir. Böyle devam. Size motoru bir kere daha göstereyim. Falcon 2015 model. İşte 2015 model. Bununla da video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Size bol bol gezme, gazlama, 6-7 motor size videolarını göndeririz. Belki yarış videosunu da atarım. Eğer YouTube ilan atmazsa, videoma telif hakkı atmazsa gönderirim onu da. Siz beğeni, abone olmayı unutmayın. Ufak da olsa bir yorum yazmayı unutmayın. Bir beğeni de atarsanız ne kadar beğeni ne kadar yorum benim için o kadar iyi. İşte böyle devam. Görüşmek üzere, hoşça kal.